Merhaba Çat Kapı'nın değerli izleyicileri, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz. Efendim gezerken eğlendirmeye, eğlendirirken de aynı zamanda alanında öncü olan firmalarımızı ekranlara taşımaya devam ediyoruz. Efendim bizler rotamızı bugün Ağrı merkeze çevirdik. Çok güzel bir balık restorantına giriş yaptık. Efendim buradaki güzel lezzetleri ekranlara taşımış olacağız ama bunlardan önce yanımızda çok kıymetli konuğumuz, işletmemizin sahibi Taner Bey var. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve burada vermiş oldukları hizmetleri tamamıyla kendilerinden öğrenmiş olalım. Taner Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler efendim. Siz de aynı şekilde hoş geldiniz. Ekibimizle beraber.
Hoş bulduk. Şimdi Taner Bey, buradaki güzel lezzetleri ekranlara taşıyacağız ama bunlardan önce sizleri tanımış olalım.
İnşallah. İsmim Taner, soy ismim Çetin. Bu sektöre 91'den beri, 1991'den beri hizmet vermekteyiz.
Harika. 91 yılında başladık, hizmetlerimiz devam ediyor dedik. Şimdi balık restorantına giriş yaptık dedik ama bizim burada kaç çeşit balığımız vardır? Birazcık bunları sizlerden dinlemiş olalım.
Tabii efendim. Balık çeşitleri 30-35 çeşit, özellikle restoranta sunduğumuz. Tabii sezon yeni başlamış. Bundan sonra bir de mevsim balığına göre bulunduruyoruz bütün balık çeşitlerini.
Harika. Mevsimi geldiği zaman bütün balıklarımız işletmemizde hizmete açık bir şekilde bekliyor.
Evet, aynı şey. Mevcut. Evet.
Şimdi ben birazcık 35 çeşit balığımız var dedik ama buradaki şu anda olan balıklarımızla alakalı konuşmak istiyorum. Şu anda hangi balıklarımız vardır? Hangilerini servise sunabiliyoruz?
Hocam şu an mevsimi olan, daha doğrusu balık çeşitleri 30-35 değil de daha çok balık çeşitleri var da. Hani özellikle ön planda olan balıklar var. Yani önce şu an çupra var, levrek var, alabalık var, somon var, hamsi, istavrit, kolyoz, çineko, barbun. Yani çeşit balıklarımız çok.
Harika. Aslında
Mevsimine göre de hangi balık varsa mutlaka bulunduruyoruz.
Harika. Aslında kim ne istiyorsa bütün ürünleri bulundurmaya çalışıyoruz işletmemizde.
Aynı şekilde, aynı şekilde. Evet. Ve iş yerimize özel diyorum, iş yerimizde kiremitte, ızgarada, buğulama, tava, yani çeşitleri de mevcuttur.
Estağfurullah. Harika. Yani burada tava da var, güveç de var.
Aynı şekilde ızgarada, yani müşterinin isteğine göre.
Harika. Şimdi şunu da sormak istiyorum ben sizlere. Balık çok hassas bir ürün. Çünkü taze tüketim gerektirir ve yanlış muhafaza edildiği takdirde zehirlenmelere yol açabiliyor.
Doğru.
Peki bu noktada bunların önüne nasıl geçiyoruz burada?
Hocam özellikle o konuda çok dikkat ediyoruz. Hassas bir şekilde istediğimiz balıklar termoklinli araçlarla geliyor. Soğuk hava depolu dolaplarımızda muhafaza ediyoruz. Yani çiğ balık Şubemiz var. Orada da aynı şekilde çiğ balık satışı da yapıyoruz. Günlük balık istiyoruz. Elimizden geldiği kadarınca yani dolapta değil de taze ürün kullanıyoruz.
Harika. Şimdi aslında en önemli konulardan birisi zehirlenmeye yol açan da zaten bayat balıklar ki bunun önüne çok güzel bir şekilde geçmişiz. Günlük bir şekilde tüketiyoruz ve aynı zamanda çiğ balıkları da biz kendi bünyemizden temin ediyoruz demiş olalım. Şimdi şunu da sormak istiyorum. İşletmemiz oldukça büyük bir alan. Peki kaç kişiye burada hizmet veriyoruz?
Mevcut kapasitemiz 120-130 kişi burada ağırlayabiliriz.
Taner Bey, peki son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Söylemek istedim. Sizler de taze ve lezzetli balık yemek istiyorsanız Umut Balıkçılık'a bekliyoruz.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun, teşekkürler. Allah sizden razı olsun. Siz ve ekibiniz hoş geldiniz. Tekrar.
Hoş bulduk ve ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım. Efendim, sizler de Ağrı merkezdeyseniz güzel bir akşam yemeği yemek istiyorsanız ve lezzetli bir balık tüketmek istiyorsanız geleceğiniz ilk adres burası olmalı diyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, seyirde kalın, hoşça kalın.